Devrilince ev yanacak, biz de yanacak. Daha ne olacak?
Direkler yan yatmış, yıkıldı yıkılacak. Şu gösterge şurada olması lazım. İneklerimi sağamıyorum. Aydan kesiliyor. Ha buyur işte, hadi. Kuşlar yandı.
Samsun'un İlkadım ilçesine bağlı Uzgur Mahallesi sakinleri devrilmek üzere olan yüksek gerilim hattı direği nedeniyle olası bir facia ile iç içeler.
İşte arkamda görmüş olduğunuz bu mahalle Samsun merkezine beş kilometre uzaklıktaki Uzgur Mahallesi. Mahalle sakinleri yüksek gerilim direklerinin toprak kayması sonucu devrilmek üzere olduğunu ve bu nedenle de can güvenliklerinin olmadığını dile getiriyor.
Teller birbirine tamamen yanaşıyor. Bu sefer bir patlama oluyor, bir katliam çıkıyor.
İki direk de şu anda devrilmek üzere. Bizim şu anda can güvenliğimiz yok.
Mahalle sakinleri evlerin üzerinden geçen yüksek gerilim hattı direğinin toprak kayması sonucu devrilmek üzere olduğunu, neredeyse gece uyku dahi uyuyamadıklarını söylüyor.
Çanaklar var ya, o çanaklar kırılıyor, düşüyor. Çatır çatır ötüyor, kırılıyor, ateş çıkıyor oradan. Biz de burada can güvenliğimiz olmuyor. Geceleri evet rahat uyuyamıyorum çocuğum, korkuyorum. Ben bu bahçenin içinde dolanamıyorum. Bak.
Direklerimiz devrilmek üzere, illa birinin üstüne mi düşmesi gerekiyor veya işte birinin yanması mı gerekiyor?
Evet, arkamdaki bu direk görmüş olduğunuz gibi neredeyse kırk beş derece yan yatmış durumda ve şu an olası bir faciaya davetiye çıkartıyor.
Tellere konan kuşlar ise yüksek gerilim hattına kapılarak telef oluyor.
Kuşlar yandı. İnsanların yanmasını mı gözlüyorsunuz kardeşim? Teller yapıştı birbirine, böyle yakın kuşla kondu mu güm diye patlıyor.
İşte tam da bu noktaya konan kuşlar yüksek gerilim hattı tellerinin birbirine sarkıp değmesi sonucu yüksek akıma kapılıp telef oluyorlar.
Kuşlar yanıyor. Ha, bu teller birbirine yanaşık vaziyette. Şu hayvanları görün. Çocukların yanmasını mı gözlüyorsunuz?
Elektrik tellerimiz hep iç içinedir. İlgilenen kimse yok.
Evlerimiz tellere yakın. Çocukların oynamasından korku yok. Güm diye patlıyor.
Üstelik mahalledeki tek problem bu da değil. Sürekli voltaj problemi yaşayan mahalleli ne ineklerini sağmak için kullandıkları süt sağma makinesini çalıştırabiliyor ne de ampul dayandırabiliyor.
Şu e, gösterge şuraya gelmesi lazım. Buyurun. Bu patlaya düşüyor aşağı. Noksan geliyor ceyran, noksan. Şu ibre şuraya gelmesi lazım. İşte noksan. Heh. Buyur. Buyur. Buyur işte, işte böyle. Tam işin ortasında buyur. Her zaman böyle oluyor işte, bilmiyorum ben.
Lambayı taktığım zaman ben gece bunu yakamıyorum. Yani bir saat ısınıyor. Bir saat ısındıktan sonra, çünkü elektrik yetmiyor. Yani elektrik, evin elektriği sönüyor.
Burada sadece yüksek gerilim hattı direği değil, arkamda görmüş olduğunuz gibi normal elektrik direği de devrilmek üzere. Deyim yerindeyse şu an bizim dahi can güvenliğimiz yok.
Burada çoluk çocuk geçiyor, arabalar geçiyor, insanlar burada geçiyor. Burası Samsun'a bir kilometrelik alanda bir yerleşim alanı. Ama bize ilgilenen yok abi. Rüzgarda bu kablolar birbirine çarptığı zaman elektrikler kesiliyor. Birinin üzerine düşse abi bu direkt can tehlikesi var.
Mahalle sakini Nurettin Diçer ise oğlunun engelli aracının düşük voltajdan zarar gördüğünü ve kullanılamaz halde olduğunu söylüyor.
Voltajlar az geldiğinden dolayı iki sefer bunun beyni yandı.
Ve iki sefer ben bunu yaptırdım. En son yaptıramaz hale geldim. Ve şu anda da hurdalığa attım duruyor. Engelli çocuğum da diyor ki bu araç benim elim ayağım diyor.
Mahallelinin tek isteği bir an önce bir çözüm bulunması.
Bizim burada can güvenliğimiz yok. Yani direkt ya bir çocuğumuzun üstüne düşecek, ya yoldan bir vatandaş geçecek arabasıyla aracının üstüne düşecek. YETAŞ'ın e, ekipleri de bu yoldan geçiyor. Arıza ekipleri de geçiyor ama o direğin o yamuk olduğunu gördükleri halde herhangi bir işlem yaptıkları yok. Yani yetkililerden bir an evvel bu işe bir çözüm bulmalarını istiyoruz.